Gidişinden sonra kaç özlem yaşadım bilir misin? Kaç pranga vurdum dudaklarıma. Özledim demesin diye kaç kelepçe vurdum ayaklarıma. Sana gelmesin diye kaç kağıt yırttım. Kaç kalem kırdım. Adına şiir yazılmasın diye sazımdaki notaları soktum. Telleri yıprattım. Adına türküler yakılmasın diye. Bilir misin? Ardından kaç hayal kurdum. Kaç hayal kırıklığını yamaladım. Geleceğin yollara bakarak paraladım. Baktıkça ağladım. Ayağına taş değmesin diye bütün kum tanelerini özenle sıraladım. Ve her gelmeyişinde yara aldım, yaralandım. Umrunda mı? Şimdi hangi şifa deva olur yarama? Hangi gelişini bırakayım? Kim bilir kaç mevsimden sonra düşerim aklına. Düşsem bile bir faydası olur mu ömründen geri kalana? Olur mu? Gidişinden sonra unuturum dedim. Alışırım dedim. Sana kandım oysa. Unutmak, alışmak kolay mı sandın? Kolay mı sandın?